Herkese yeni bir P U B G Mobile bölümünden selam dostlar. Bugün sizlerle beraber herkesin aklını çelen o sorunun cevabını birlikte arayacağız. O soru ne mi? Avrupa'da mı daha kolay fatih olurum yoksa Orta Doğu'da mı? Daha fazla lafı uzatmadan sorumuzun cevabına videoya geçelim. İlk olarak Avrupa takımlı üçüncü şahıs puanlarına bakacak olursak gördüğünüz gibi listenin sonundaki adam bile şu an puanı ulaşılamayacak bir yerde. Yani bu şu demek değil ki Avrupa üçüncü şahısta fatih olunmaz. Hayır, olunur. Fakat şu an değil. Bu sezon artık imkansız. Çünkü gördüğünüz üzere puan bayağı bir uçmuş. Ama bir dahaki sezon eğer siz puanınızı Avrupa takımında da yüksekte bırakıp, yüksek dediğim as gibi bir kademede bırakırsanız bir dahaki sezon plat birden başlayacağınız için fatih olma şansınız artar. Fakat unutmayın, bu şans ilk iki hafta için geçerli. Ondan sonra puanlar gitgide yükselecek. Yani demem o ki ilk iki hafta içerisinde fatih oldunuz oldunuz. Olamadınız. Ee... Şimdi diğer ligimiz olan Orta Doğu takımlı üçüncü şahıs puanlarına bakalım. Burada da gördüğünüz gibi puanlar yüksek fakat Avrupa gibi değil. Orta Doğu'da olma şansınız Avrupa'dan yüksek. Fakat şunu unutmayın ki Orta Doğu'da daima Avrupa'dan daha fazla ile karşılaşırsınız. Şimdi diğer ligimiz olan Avrupa birinci şahıs puanlarını inceleyelim. Gördüğünüz gibi burada da puanlar biraz önce bahsettiğim iki ligden de daha düşük. Genelde ülkemizde oyuncularımız burada fatih olmayı tercih ediyor. Bunun içerisinde tanıdığınız ünlü YouTuber'lar da var. Şimdi kim olduğunu bahsedip reklam yapmayacağım tabii ki. Siz anladınız. Şimdi diğer ligimiz olan Orta Doğu birinci şahıs takımlının puanlarını inceleyelim. Kendisi benim de fatih olduğum ligdir. Şu an halen daha liste içerisinde bulunmaktayım. Fakat arkadaşlar tecrübelerime dayanarak şunu söyleyebilirim ki en fazla hile ile karşılaşacağınız ligdir. Çünkü gerçekten puanı her ne kadar düşük olursa olsun kolay bir lig değildir. Ha ben illa Orta Doğu birinci şahıs kasacağım diyorsanız Allah sabır versin. Ama uyarmadı demeyin. Puanı düşüktür, hilesi boldur. Şimdi bu videodan çıkaracağımız ders şudur ki gördüğümüz üzere birinci şahısta puanlar her zaman üçüncü şahıstan daha düşük. Fakat şunu unutmayın. Fatih olmak istiyorsanız bunu sezonun başında halletmelisiniz. Çünkü sezon ilerledikçe bu hedefiniz gitgide zorlaşacaktır. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa da ben yorumlarda olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.